Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Daha önce başlattığım serinin ikinci videosundayım. Şu an altın top olup da önümüzdeki sene siyah top olabilecek futbolcular üzerine konuşuyorum arkadaşlar. Yaptığım analizler, değerlendirmeler sonucunda hem kendi kadromda olsun hem araştırmalarım sonucunda şu an altın top olup da seneye hangi futbolcular siyah olabilir? Böyle bir seriye başlamıştım arkadaşlar. İlk videomda Santfor mevkiinde Haaland'ı değerlendirmiştim. Şimdi sağ açığa geldik ve burada mevkisinin bence en iyisi, birçok siyah topa göre de sağ açık mevkiinde daha iyi oynayan Sancho'yu değerlendireceğim arkadaşlar. Benim elimde de olan bir futbolcu ve birçok maçta da değerlendiriyorum. Hala kullanmaya devam ediyorum. Altın top içerisinde en yüksek seviyeye ulaşan iki futbolcudan bir tanesi Sancho arkadaşlar. Ve kesinlikle seneye siyah top olacağını düşünüyorum. Olması da gerekiyor. Gösterdiği performansla da bunu çok hak ediyor. Bu yıl oynadığı maç sayısı otuz beş, attığı gol on yedi, yaptığı asist on dokuz. on yedi gol atıp on dokuz asist yapan bir futbolcudan bahsediyoruz ve lig bitmemişti arkadaşlar. Yanılmıyorsam Alman liginin bitmesine altı, sekiz maç var ve istatistiklerine devam edebilecek bir futbolcuydu Sancho. İstatistiklerinde her ikisinde de çift hanelere ulaşmış bir futbolcu. Yaşı daha on dokuz. Maçını izleyenler varsa doksan dakika izleyen arkadaşlar çok daha iyi bilecekler. Hani yaptığı gol ve asistlerin dışında birçok atağı başlatan bir isim. Adam eksilten, top götüren, hücumu organize eden, hücumu orada yöneten oyunculardan bir tanesi. Ee, kullandığı kanadı yerle bir ediyor savunmasını rakibin. İnanılmaz bir futbolcu. Bayern Münih'e karşı oynadığı futbolu hatırlayanlar vardır sezonun başında, kupa maçında. Tek başına maçı aldı Sancho. Yani böyle futbolcudan bahsediyoruz. Şu an e, aktif futbolcular içerisinde baktığımız zaman sağ açık mev-, mevkisinde sezona damga vuran oyuncuların belki de en başında geliyor Sancho. on dokuz yaşında çok genç bir oyuncu. Alman liginde oynuyor. Borussia Dortmund gibi inanılmaz bir seyircinin önünde oynuyor arkadaşlar. Haaland'dan bahsederken o seyirciyi övmüştük. Yani övmemek yani imkansız. Öyle bir seyircinin önünde bu yaşta birinin ayakları titremeden sahada olması çok zor. İnanılmaz baskı altında Alman ligindesiniz. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsunuz. Şampiyonluğu oynuyorsunuz Bundesliga'da ve on dokuz yaşındasınız. Genceciksiniz ve çıkıp harikalar yaratıyorsunuz. Böyle bir oyuncudan bahsediyorum arkadaşlar. Sancho geleceğin en büyük yıldızlarından bir tanesi olacak. O yetenek var mı? Var. Müthiş bir yetenekten bahsediyoruz. Birçok özelliği var. Sancho'nun şu anki kartı arkadaşlar seksen üç ile başlıyor.
Altın top şu an antrenmansız hali seksen üç. Peki biz bu oyuncuyu antrenman yaptırırsak son değeri ne olacak? Hemen antrenman basalım arkadaşlar. Tabii ki çok antrenörünüz gidecek bu oyuncu, e, full yapmak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ üstte de gösterdiği gibi değeri doksan beş oldu. Sağ açıktaki değeri arkadaşlar doksan beş. Santrfor alırsanız seksen beş, sol açıkta doksan bir, ortada da seksen sekiz değerlerine çıkabiliyor arkadaşlar. Bu oyuncudan en çok verim almak istiyorsanız sağ açıkta oynatmanızı öneririm. Ben altın top kadromda sağ açıkta oynatıyorum. E, kadromun değişilmezidir arkadaşlar. Özellikle kondisyon değeri yüksekse kesinlikle arkadaşlar oynatmanız gerekiyor ve az kadronuzda bile belki düşünebileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Çok harika bir futbolcudan bahsediyorum arkadaşlar. Altın top olduğuna cidden bakmayın. E, birçok özelliği var. Top kontrolü, top sürmesi doksan altı doksan dokuz arkadaşlar. Speed yani hızı doksan dokuz, hızlanması doksan dokuz. Daha ne olsun bir kanat oyuncusu için. Mükemmel değerlerde. Şu anki bu kartta benim eksik gördüğüm nokta, hani iyileştirilirse çok iyi olur dediğim bir nokta var. Hani o da şu nokta arkadaşlar, bitiricilik. Bitiriciliği seksen bir. Hani hücumda oynayan, sağ açıkta oynayan, gole yakın ve bu kadar da gol atmış bir futbolcudan bahsederken, e, Konami önümüzdeki sezon Sancho'nun bitiriciliğini de yükseltecektir. Bundan şüphem yok arkadaşlar. Yapması da gerekiyor zaten. Çünkü on yedi gol atmış, on dokuzda asist yapmış birinden bahsediyoruz. Ve bunu Alman Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde yapıyorsunuz. Öyle ufak bir ligde, basit bir ligde yapılmıyor arkadaşlar. O yüzden bitiricilik konusunda da Konami'nin değerini arttırabileceğini düşünüyorum. Şu anki ham değeri, antrenman basılmamış değeri seksen üç. Peki önümüzdeki sezon siyah top olduğunda Sancho'nun değeri kaçtan başlayacak acaba? Ha, o tartışılabilir. Hani seksen beş mi seksen altı mı, kaçtan başlayacak acaba? Ben seksen beş olduğunu düşünmüyorum. Hak etmiyor seksen beşten başlamayı. Kesinlikle seksen altıdan başlayacaktır. Belki de seksen yediden başlayacak arkadaşlar. Başlangıç değeri olarak seksen altı ya da seksen yediden başlayacağını düşünüyorum. Ve doksan beş seviyesine kadar muhakkak gelecektir. Gelmesi gerekiyor. Şu anki Sancho'nun performansına baktığımız zaman, oynadığı futbola baktığımız zaman, istatistiklerine baktığımız zaman yani daha ne olsun, mükemmel bir futbolcu. Mevkisinde şu an Çıkış yapan en iyi oyuncu. Çıkış yapan oyunculara baktığımız zaman arkadaşlar mükemmel açıkçası. E, Felix var arkadaşlar, doksan beşinci seviyeye kadar yükselen, Atletico Madrid'e giden. Fakat geçen seneki se-, e, performansının altında kaldı maalesef Felix. Ha, onda nasıl bir değişiklik olacak değerlendireceğiz arkadaşlar. Daha sonra Felix üzerine de bir video çekebilirim arkadaşlar. Onu o videoda konuşuruz. Şu an Sancho'yu değerlendirmeye devam edelim. Tabii ki Borussia Dortmund bu futbolcuyu elinde kolay kolay tutamayacaktır. Zor olacak tutması. E, Dortmund zamanında çok büyük futbolcular çıkardı arkadaşlar. Dortmund'un elinden geçip şu an hala büyük takımlarda oynamaya devam eden işte Lewandowski, İlkay Gündoğan gibi futbolcular var. Dortmund'a geri dönenler var. E, Marco Reus gibi hiç ayrılmayanlar da var. Sancho Dortmund'da mı devam edecek yoksa İngiltere ya da İspanya Ligi'ndeki büyük takımlara mı transfer olacak? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Ben isterim ki Borussia Dortmund'da devam etsin. Dortmund oyuncuları çıkartıp daha sonra elinden kaybeden bir takım. Lewandowski'yi bedavaya bırakmıştı arkadaşlar. Yani sözleşmesi bitmişti. Ee, yaşı büyük olan arkadaşlarım hatırlarlar. Lewandowski'nin sözleşmesinin bir yıl kalması, bir yıl kalmıştı. Lewandowski beni Bayern Münih'e satın, para kazanın dedi. Bayern Münih de iyi para teklif etmişti Dortmund'a. Dortmund satmadı. Bir yıl daha oynattı ve o sene de yanılmıyorsam gol kralı olmuştu yine Lewandowski. Oyuncudan yine faydalandı fakat ikna edemedi ve Bayern Münih'e bedava gitmişti. Birçok oyuncusunu Reus dışında hep elinden kaybeden bir takım. Umarız Sancho'yu ellerinde tutarlar. Sancho da Dortmund'da kalmaya devam eder. Ee, zengin kulübe gitmektense o Bayern Münih'ler, Manchester City'ler, Real Madrid'ler, hani parayı basıp oyuncu alan kulüplere gitmektense e, Dortmund'da kalmasını ben şahsen isterim. Dortmund'un parlattığı, keşfettiği bir oyuncu. Umarım Dortmund'da büyük kupalar kaldırır ve gidecekse öyle gider diyelim arkadaşlar. Sancho üzerine açıkçası saatlerce konuşulabilecek bir futbolcu. Bu videoyu bitirdikten sonra önerim YouTube'da Sancho'nun bu sezonki gol ve asistlerini izlemenizi isterim. Çok harika bir futbolcudan bahsediyoruz arkadaşlar. Geleceğin süperstarı bu adam. Geleceğin süperstarı. Mbappe de genç yaşlarda çıkmıştı. O da sağ kanatta oynayan bir futbolcu. Tabii daha çok Paris Saint-Germain'e transfer olduktan sonra tamamen bir forvete doğru evrilmeye başladı arkadaşlar. O oyununu çok geliştirdi. Sancho'nun da oyununu daha da geliştireceğini düşünüyoruz. Şu anki performansı harika. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok daha iyi seviyelere gelecektir. Bir sakatlık yaşamazsa bir ya da iki yıl sonra şu anki Mbappe'nin ulaştığı seviyeye neden ulaşmasın? Böyle bir yetenek, büyük bir yetenek. Bu adam da gerçekten futbola damga vuracak. PES iki bin yirmide çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anki altın top haliyle bile doksan beşinci seviyeye yükselen bir futbolcudan bahsediyoruz. Ve bu doksan beşin de hakkını veren bir futbolcu. Bunun altını çiziyorum. Ha, bazı oyuncular vardır. doksan beş değildir. doksan ikidir ama inan doksan ikilik kadar oynamaz. İyi verim alamazsın. Hani bir yeri iyidir, bir tarafı kötüdür. İki yeri iyidir, üç yeri kötüdür. Yani iş yapmaz. Bir türlü verim alamazsın. Bu adam öyle değil. Bu adam doksan beş ve doksan beş gibi sahada oynuyor arkadaşlar. İstediğinizin karşılığını veriyor bu oyunda. Benim altın topta ilk sağ açık mevkinde yazdığım isimdir Sancho. Kondisyonu düşükse, düşükse arkadaşlar anca o şekilde değişiklik yaparım. Aksi halde kadromun, altın top kadromun değişilmezidir Sancho. Seneye büyük ihtimalle siyah top olduğunda as kadromuzun da değişilmezi olacaktır. Bundan şüphemiz yok arkadaşlar. Ee, serinin devamını getirmek istiyorum arkadaşlar. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Umarım videolarıma devam ederim bu şekilde. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu seriyi devam ettirelim mi? Altın top oyuncularını değerlendirelim mi? Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Hatta daha da farklı bir şekilde gümüş top olup altın top olabilecek ya da bronz top, beyaz top olup önümüzdeki senelerde keşfedilebilecek oyuncular üzerine de video çekmemi isterseniz onun da analizlerini, araştırmalarını yapıp sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Görüş ve önerinizi kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Bu seriye devam edelim mi? Ee, edelim derseniz açıkçası etmek çok istiyorum. Oyuncular üzerine konuşmak çok istiyorum. Oyuncular üzerine analizler yapmak ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Oyuncular keşfetmek, keşfettiğim oyuncuları sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Umarım sizler de bu videolarımı beğenirsiniz ve görüş ve önerinizle bana destek olursunuz arkadaşlar. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.